yirmi bir Mart'tan bu yana evlerde kapalı kalmış altmış beş yaş ve üstündeki vatandaşlarımız, büyüklerimiz bugün parklara adeta akın ettiler. Mayıs ayının bir günü olması, havanın güzel olması nedeniyle de e, Kuğulu Park gibi pek çok yeşil alan yoğunluk yaşıyor. Bugün aynı zamanda Anneler Günü. E, bu nedenle Çankaya Belediyesi de buradaki yaşlılar için aynı zamanda çiçek dağıtımı yapıyor. Belediye Başkanı Alper Taşdelen de burada. Önce onunla biraz sohbet edelim.
Evet.
Efendim merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Ee, Anneler Günü için çiçek dağıtıyorsunuz burada.
Evet, elli gün sonra altmış beş yaş üstü büyüklerimiz sokağa çıktılar ve şu anda parklarımızdalar. Aynı zamanda Anneler Günü olduğu için bugün kendilerine bu çiçeklerimizi hediye ediyoruz. Anneler Günü'nü kutluyoruz.
E, oldukça kalabalık bir Kuğulu Park manzarası görüyoruz.
Evet. Evet.
Çankaya genelinde nasıl durum? E, sizden alalım bilgiyi.
Evet. Tabii elli gün sonra e, büyüklerimiz sokağa çıktığı için e, biz gerekli tedbirlerin hepsini aldık. Yani bütün parklarımızda e, sosyal mesafe kuralının uyulması için şu an arkadaşlarımız, zabıta arkadaşlarımız, burada polis arkadaşlarımız ve zabıtalarımız e, gerekli uyarıları sürekli yap- yapıyoruz. Yine benzer şekilde e, üç dört gün önceden bütün bu parkların dezenfektasyonunu gerçekleştirdik. E, şu anda e, güzel bir havada, e, güzel parklarda altmış beş yaş üstü yurttaşlarımız e, bunun keyfini şu anda çıkarıyorlar ama tabii sosyal mesafe kurallarına, bütün kurallara uyarak.
E, Çankaya'nın tabii şöyle bir özelliği var. Başkentin en yerleşik konut ağırlıklı ilçesi.
Evet.
Yaşlı nüfus da ağırlıklı diyebiliyoruz. Bu açıdan e, durum nedir sizce Çankaya'da?
Ee, şöyle söyleyeyim, biz sürecin başından, yani on bir Mart'tan itibaren e, hem sağlık noktasında hem ekonomik anlamda bütün tedbirleri alarak yurttaşlarımızın yanında olduk ve olmaya devam ediyoruz. E, şu ana kadar e, sosyal yardımlarda bulunduğumuz, Ramazan kolisi ulaştırdığımız, süt dağıttığımız, kitap dağıttığımız, menekşe dağıttığımız, veresiye defterlerini kapattığımız, altmış beş yaş üstü yurttaşlarımızın bu sokağa çıkma yasağında ihtiyaçlarını karşıladığımız rakamları topladığınızda biz yetmiş bin evin Çankaya'da kapısını çalmış durumdayız. Ziline basmış durumdayız. Yani bir hanede üç kişi yaşadığını düşünsek iki yüz on bin yurttaşımıza dokunmuş durumdayız. Hiç kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Hiç kimseyi yalnız hissettirmemeye çalışıyoruz. Bu anlamda ihtiyaç olan neyse sosyal belediyecilik kapsamında hep vatandaşımızın, komşumuzun yanındayız.
Şimdi koronavirüsü salgınında bir başka gündem maddesi de oldu. C H P'li belediyelerle e, hükümet arasında, Cumhurbaşkanlığı hükümeti arasında bir gerilime de tanıklık ettik.
Evet.
Ee, Ankara'da durum nedir? Örneğin yardımlarınız,
Anneler gününüz kutlu olsun.
Ankara'da yardımlarınız engelleniyor mu? E, valilikle ilişkinizi, İçişleri Bakanlığı ile ilişkinizi nasıl yürütüyorsunuz?
Tabii. Şöyle, biz bir bağış kampanyası, yardım kampanyası düzenlemedik. Mansur Başkanımız Büyükşehir Belediyesi düzenlediği, biliyorsunuz, düzenlediği zaman tek elden yürüsün diye biz böyle bir kampanya açmadık. O nedenle bir engellemeyle karşılaşmadık.
Bu dönem el ele verilmesi gereken bir dönem. Yani belediye engellensin, başka böyle bir şey doğru değil. Yani çok e, olağanüstü dönemden geçiyoruz. O nedenle el birliğiyle bunun yapılması lazım. E, hükümetiyle, belediyesiyle beraber yap. Biz hep bunu savunduk. on bir Büyükşehir Belediye Başkanımız, genel merkezimiz, genel başkanımız bunu söyledi. Ayrı gayrı olmasın. O nedenle bu tür davranışları doğru değil. Halk da bunları doğru bulmadı. Ee, biz Çankaya'da dediğim gibi e, siyaset üstü doğrudan halkın ihtiyaçlarını karşılayan bir yaklaşımla, örneğin valilikle, kaymakamlıkla beraber çalışıyoruz. Vefa gruplarına da destek oluyoruz. E, el birliği e, yapıyoruz. Doğrusu bu ve böyle olmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen'le e, bugünü değerlendirdik. Aynı zamanda korona salgını sürecinde İçişleri Bakanlığı ile C H P'li belediyeler arasında yaşanan gerilimi de değerlendirdik. Türkiye'de yirmi bir Mart'ta altmış beş yaş üstü için sokağa çıkma yasağı başladı. yirmi bir Mart'tan bugüne de yaşlılarımız buradalar. Ee, onlar sokağa çıkamadılar. Bugünkü dört saatlik izin kapsamında sokağa çıktılar. Ee, şimdi kabul eden e, vatandaşlara, büyüklerimize sormak istiyoruz. Efendim, nedir duygunuz?
Vallahi ilk defa bir hava aldık şöyle. Güzel oldu. Anneler Günü'nde olması. Bütün annelerin e, Anneler Günü'nü kutluyorum. Vatanımıza, milletimize, bilhassa sizin gibi gençlere Allah yardım etsin. Biz kilometreyi tamamladık. Ama sizler çok önemlisiniz. Allah tırnağınıza taş değdirmesin. İnşallah her şey gönlünüzce olur.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Evet, güzel bir e, Mayıs günü yaşanıyor. E, bu Mayıs gününde de altmış beş yaş ve üstündeki vatandaşlar bugün Kuğulu Park'talar. E, onlardan kabul edenlere doğru meslektaşım Murat Karabulut'la birlikte onlara doğru yaklaşıyoruz. Onlar oturuyorlar burada. Merhabalar efendim, kolay gelsin.
Konuştunuz benimle, evet.
E, canlı yayındayız şimdi.
Tamam.
Sizin bir isyanınız vardı az önce konuşurken, bizimle paylaşır mısınız?
Paylaşırım tabii.
Hareketsizlikten isyan ediyordunuz.
Aynen öyle. Çok zor durumdayım. Ben e, tansiyon hastasıyım. Çarşamba günü yirmi bir tansiyonla zor yetiştim hastaneye. Hiç olmasa diyorum ki haftada iki gün, ikişer saat belli zamanlarda verilsin, bir hareketimiz olsun. Ne bileyim ben bir yerden bir yere gidip gelelim yürüme mesafesini baz alarak. Böyle olmaz ki, biz evde kapandık kaldık. Felç gelecek. Benim arkadaşım bak felç oldu. Şimdi kadın embol attı, hastanede yatıyor. Yarın hepimizin olmayacağı ne malum. Onun için lütfen iletin bunu. Kim duyarsa duysun. Bakanlar mı duyar, Cumhurbaşkanı mı duyar?
Bize bu izini versinler lütfen. Benim durumda binlerce, milyonlarca insan var. Teşekkür ederim.
Anneler gününüz de kutlu olsun yeniden.
Çok teşekkür. Sizin de anneyseniz, sizin annenizin de.
Çok sağ olun. Evet, e, bazı büyüklerimiz ise tepkililer. Çünkü yirmi bir Mart'tan bugüne onlara sokağa çıkma izni konusunda hiçbir müsaade tanınmadı. E, yaş grupları için farklı izin planlaması ancak geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın normalleşme takvimini açıklamasıyla birlikte belirlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dört Mayıs tarihinde yaptığı açıklamayla normalleşme takvimini belirlerken bu pazardan itibaren örneğin bugün altmış beş yaş ve üstüne, çarşamba günü yirmi yaş altına gibi çeşitli izin saatlerini, zaman dilimlerini de ilan etti. Şimdi o zaman dilimlerinden ilki yaşanıyor Kuğulu Park'ta. Çok ciddi sayıda altmış beş yaş ve üstündeki büyüklerimiz burada, vatandaşlar buradalar. Onlar bu Mayıs gününde yirmi bir Mart'tan bu yana ilk kez sokağa çıkmış olmanın biraz tadını çıkarmaya çalışıyorlar, güneşlenmeye çalışıyorlar. Bazıları da az önceki e, büyüğümüz gibi bu iznin daha önce verilmesi gerektiğini ya da zaman zaman bu iznin yine tekrar edilmesi gerektiğini belirtiyor. Özellikle kasları açısından, yürüme kabiliyetleri açısından bunun önemli olduğunu ifade ediyor. Türkiye'nin normalleşme takvimin çerçevesinde yarın da on bir Mayıs'ta da alışveriş merkezleri kapılarını açacak. Ancak başkentte bazı alışveriş merkezleri yarın açılmama kararı aldı. Bunlardan bazıları bir Haziran tarihini beklemeye karar aldılar koronavirüsü salgını nedeniyle. Ee, yarın açılacak bazı diğerleri ise havalandırma sistemleri gibi önlemlerini alarak açılış hazırlıklarını sürdürdüklerini beyan ettiler. Ee, yarın alışveriş merkezlerinin açılmasıyla birlikte Türkiye'nin normalleşme takviminin işlemesi başlaması bekleniyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu yeni dönemi kontrollü sosyal hayat olarak tanımlamıştı. Yeni normal demişti. Bu yeni normalin bir parçası da şu anda olduğu gibi herkesin maskeli olarak bulunması. Burada açık havadayız ancak yine de bir nüfus yoğunluğu söz konusu. Bu nedenle de buradaki herkes de maske takıyor. E, maskesi olmayan altmış beş yaş ve üstündekiler için Ankara Valiliği'nin Çankaya Kaymakamlığı'nın organizasyonuyla burada maske dağıtımı da yapıldı. E, Çankaya Belediyesi de Anneler Günü dolayısıyla çiçek dağıtımı yaptı buradaki e, annelere, altmış beş yaş üstündeki büyüklerimize. E, oldukça heyecanlı Bir renkli e, pazar günü yaşanıyor ama tabii korona salgını nedeniyle Türkiye sıkıntılı günler de yaşadı. E, bu pazar günüyle birlikte yarın başlayacak normalleşme takvimiyle birlikte umut edilen şey e, Türkiye'nin daha da normalleşmesi, salgın öncesindeki normale dönebilmek. Ancak Sağlık Bakanı bu konuda halen sürecin bitmediğini, mücadelenin sürdüğünü beyan etti. Dolayısıyla yeni normaldeyiz dedi. Henüz salgın öncesindeki normalde değiliz dedi. İşte o günler ne zaman gelecek? Bu süreci de takip etmeye devam edeceğiz. Başkentten aktaracaklarımız şimdilik böyle. Canlı yayınlarımızla sizlere gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz.